Barış Pehlivan, Özdağ'ın bir haftası nasıl geçti? Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ cezaevinde ilk haftasını doldurdu. Peki altmış dört yaşındaki siyasetçinin hapis yaşamı nasıl geçiyordu? Bunu ve can güvenliği endişesine dair sorumu avukatlarından Hilmi Güllü aracılığıyla Özdağ'a ilettim. İşte Ümit Özdağ'ın sorularıma yanıtları. Tutuklanmadan önce Kaşif Kozinoğlu gibi suikasta uğramaktan endişe duyduğunuzu belirttiniz. Bu endişenizin kaynağı nedir? Bu iddianıza dair bir duyum aldıysanız içeriği nedir? Ümit Özdağ, yaklaşık bir buçuk yıl önce bir duyum aldım. Bu konuda yapılan toplantıya tesadüfen şahit olan bir kişi, konuşulanları bir dostuma iletmiş. Dostum da bana iletti. Konuşmada tutuklanacağım, tutuklandıktan sonra cezaevinde çok ağır psikolojik şartlarla karşılaşacağım, depresyona girip çökeceğim ve öleceğim konuşulmuş. Bu konuşmanın kimler tarafından ve nerede yapıldığını aşağı yukarı biliyorum. Hayal kırıklığı yaşayacaklar. Silivri cezaevindeki yaşamınız nasıl geçiyor? İlk iki gün hayatımda hiç uyumadığım kadar uyudum. İlk gün on saat, ikinci gün on iki saat uyumuşum. Her gün sabah tek kişilik odada küçük bir sporun ardından kahvaltı ile güne başlıyorum. Sonra notlarım üzerinde çalışıp avukat görüşmelerine hazırlanıyorum. Günlük dört gazeteye abone oldum. Bu gazeteler Cumhuriyet, Sözcü, Nefes ve Hürriyet. Ancak Hürriyet'te okunacak bir şey kalmamış. Bir aylık aboneliğim bitince sonlandıracağım ve Korkusuz'a abone olacağım. Daha sonra görüşmelerim başlıyor. Çanakkale, Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli Baro Başkanları ikinci gün ziyaretime geldiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Günde ortalama on iki avukat görüşmesi yapıyorum. Görüşmelerim gecenin geç saatlerine kadar sürüyor. İYİ Parti Kocaeli Milletvekili Sayın Lütfü Türkkan ziyaretime geldi. Kendisine teşekkür ediyorum. Barış Bey, tabii siz biliyorsunuz, deneyimlisiniz. Hapishaneye ilk taşınınca yeniden bir ev kurulmuş gibi oluyor. İlk gece kantin listesine baktığımda bunlar neden lazım olacak ki dediğim birçok şeyin siparişini üçüncü gün verdim. Şimdi limon sıkma makinem bile var. Cezaevi düzgün yönetilen, personelinin devlet terbiyesi almış olduğu çok dikkatli ve itinalı bir ortama sahip. Benim güvenliğim için de özel bir önem veriliyor. Çünkü çok yakın mesafemde değişik terör örgütlerinin üyeleri kalıyor. Bir anti terör uzmanı olarak örgüt üyeleriyle aynı cezaevine, terör savcısı unvanı taşıyan ama terörizm konusunda ancak benim öğrencimin öğrencisi olabilecek bir kişi tarafından sevk edildim. Garip bir durum. Birçok farklı davadan tutuklu insanla aynı cezaevindesiniz. Bu açıdan bakınca Silivri cezaevi izlenimleriniz nedir? Hemen hemen hiçbir izlenimim yok. Çünkü ben geçerken koridorların boş olmasına dikkat ediliyor. Koridorda birisi varsa ben başka bir koridordan geçiyorum. Güvenlik konusunda çok hassas bir şekilde dikkat ediliyor. Avukat görüşmesinde normalde kilitlenmeyen görüşme kabininin kapısı kilitleniyor. Görüşme sırasında yan kabin boş tutuluyor. Bu yüzden bir gözlemim yok.